Evet sevgili Toprak TV izleyicileri, aradan sonra gene beraberiz. Sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıvı tuzun faydaları, önemi, hayatımızdaki yeri, bunlardan gene oldukça bahsedeceğiz. Ama çok önemli, ne olur bunları kaçırmayın. Bunlar hayatımızın en önemli noktalarına hitap eden şeyler. Evet doktor bey, bu su açlığı ve gıda açlığı, ondan biraz bahsedelim. Benim bildiğim kadarıyla şöyle, organizmamızda bir nokta var beynimizde. Bu beyindeki nokta organizmamızdaki su açlığını ve gıda açlığını yöneten nokta. Yöneten yer beynimizdeki.
Bütün hepsinin merkezi beyin.
Evet, hepsinin merkezi beyin.
Hepsi.
Biz susadığımız zaman aynı nokta diyor ki siz susadınız, su için.
İdareci beyin. Suya ihtiyacınız var.
Suya ihtiyacınız var. Eğer biz su içmiyorsak, su almıyorsak biraz sonra bir daha ikaz ediyor.
Tabii ki.
Gene su almıyorsak aynı nokta acıkma hissinde de aynı nokta olduğu için biz acıktığımızı hissediyoruz ve yemek yiyoruz.
Evet.
Doğru mu?
Aynen öyle.
Doğru değil mi böyle? Şimdi organizmamızda susadık, suyumuzu aldık. Ama bedenimizde doğal sıvı tuz yoksa hücrelerimizin içerisine aldığımız suyun girme ihtimali var mı?
Giremez.
Giremez. Peki giremeyince su girer ve organizmaya dışarıya çıkar. Biraz sonra beyin gene demez mi senin suya ihtiyacın var?
Var.
Der.
Çünkü esas girmesi gereken yere su gitmedi.
Girmedi. İşte
Girmedi.
obezitenin, obez olmanın, kilolu olmanın başladığı nokta burası.
Burası.
Başladığı nokta burası. Biz organizmamızı ve bedenimizi suya doyuramazsak, hücrelerimizin içerisini suyla dolduramazsak ne olacak?
Doyuramıyoruz. Dolduramazsak bu açlık devam edecek.
Mütemadiyen açlık devam edecek. Su açlığı ve gıda açlığı.
Devam edecek. Bu da açlık.
Biz su açlığı yerine 3 öğün, 7 öğün, 9 öğün yemek yiyen insanlarımız var.
Evet.
O zaman ne olacak? 60 kilo olan insan 70 kilo, 80 kilo, 90 kilo, 120 kilo.
120'ye çıkacak.
Dün bir program izledim, dinledim. Programda dünya nüfusunun %50'ye varanı obez diyorlar.
Obezite.
Bu her geçen günde
Son yıllarda memleketimizde çok fazla arttı yani.
evet ülkemizde çok fazla.
Çok fazla. Özellikle de bu fast food tipi yiyecek, içecekler de artınca ve kimyasallar bu derece artınca
Evet. Peki <clears throat> ne yapmak lazım? Bedeni suya doyurmak lazım. Peki bedeni suya doyurmak, vücutta bulunan 100 trilyon hücrenin içerisini suyla doyurmak için neye ihtiyaç var?
kesinlikle tuza ihtiyaç var.
Doğal tuza ihtiyaç var.
Tuza
Doğal tuza. Doğal tuz yani sıvı tuza ihtiyaç var. Şu bizim bünyemizde olmadığı müddetçe biz 1,5 litre değil 5,5 litre su içsek beyhude girecek ve çıkacak.
buradan girip oradan çıkacak.
Ben onu şöyle bir misalle anlatıyorum.
Aynen.
Diyorum ki sizin bir konağınız var. Konağınızda da 40 tane odanız var.
Geliyorsunuz konağa, ana kapıdan giriyorsunuz. İşte odalardan birisine girmek istiyorsunuz. Kapıyı yok diyorsunuz. Kapı kilitli.
Kitle.
Giremiyorsunuz. 2, 3, 4, 39, 40. 40'ı da kilitli. Ne yapıyorsunuz? Geri o kapıdan geri çıkıyorsunuz değil mi?
Aynen.
İçtiğimiz su da böyle değil mi doktor? Yani içtiğimiz su eğer vücutta doğal tuz yoksa içiyoruz suyu, bütün hücrelere gidiyor, yoksa idrar ve ter olarak zaten insanlar dikkat etsinler kendilerine.
Çıkıyor.
Su içtikten 10-15 dakika sonra tuvalete gidiyorlarsa vücutlarında doğal tuz yok ve hücrelerin içerisinde de su girmiyor demektir.
Aynen öyle.
Ne yapmak lazım? Önce organizmada tuzun olması lazım. Doğal tuzun ki içtiğin su hücrelerin içerisine girsin. Hücrelerin içerisine girince, yani anahtarlar yanımızda, açtık çıt, birinci odaya girdik, ikinci odaya girdik, üçüncü odaya, 40 odanın 40'ına da girdik.
Kapıları açtık. Girdik.
Şimdi hücrelerimizin içerisine su giremeyince hücreler ne yapıyor? Hücreler aç bir bebek gibi ağlıyor.
Yazık.
Hücrelerin ağlaması demek ne demek? Ağrı demek değil mi doktor?
Kesinlikle.
Yani ağrı demek. Eğer vücutta sebebi belli olmayan bir ağrı varsa sebebi nedir?
Ağrı varsa
Hücrelerimizin içinde su yoktur.
su ve tuz yok.
Değil mi? Değil mi?
Aynen.
Hücrelerimiz içerisinde su yoktur. Dolayısıyla biz hücrelerimizin içerisini suyla doyuracağız ki hücreler bir kere rahata ersin ve ağrı bitsin.
Rahatsız olmasın. Ağrı bitsin.
Sonra hücreler suyla dolunca, su ihtiyacı kalmayınca, insan suya doyunca yemek yer mi?
Yemez.
Ne zaman yer?
Tekrar acıkmaya başlar.
Acıkınca yer.
O kadar.
Acıkınca yer. Bugün ben buradan söylüyorum bizi izleyen herkese. İnsanlar büyük çoğunluğu acıkmadan yemek yiyorlar.
Yiyor.
Acıkmadan. Neden?
Acıkmadan yiyor.
Neden? Suya ihtiyaçları var. Su içecekler ama organizma diyor ki sen acıktın, önüne ne gelirse yiyor. Sabah kalkıyor, gözlerini ovalıyor ovalıyor. Acıkmadan kahvaltı sofrasına oturuyor.
Yeme.
Çocuklara dikkat edin.
Öğlen de aynı.
Çocuklar yemezler ya, acıkmamıştır çocuk.
Evet, evet.
Çünkü akşamdan hakikaten kuvvetli bir yemek yemiştir. Acıkmamıştır. Ona kahvaltı. Sonra saat 10'da işte çantasında bir şey var. Ara öğün.
Ha, o.
Onu yer. Öğlede yemek. İkindide işte gene ara öğün.
Ara öğün.
Akşam gene yemek.
Demek.
Akşamdan sonra televizyonun karşısında ye babam ye.
Ye.
Yatar. Çünkü acık açtır, suya ihtiyacı vardır. Gecede buzdolabını boşaltır. Ondan sonra bu adamlar niye 130 kilo? Niye 140 kilo? Niye obez? Ya sebebi bu. Çok basit. Ben diyorum ki sağlıklı olmak çok kolay.
Yediğimizi eritemiyoruz.
Ben diyorum ki sağlıklı olmak çok kolay. Doğru mu değil mi?
Kesinlikle.
Çok kolay değil mi?
Kolay.
Çok basit. Çok da ucuz. Çünkü ucunda su var, ucunda tuz var.
Hepsi bu. Ve tuz var.
Bir de yemeklerde kullanacağımız doğru zeytinyağı var.
Var.
Onun haricinde başka bir şey yok. Bunun içi doğru olduktan sonra kolay kolay bir insan hasta olur mu doktor, sen söyle.
Evet. Olmaz.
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 Olmaz değil mi?
Olmaz.
Olmaması için o zaman söyleyelim buradan.
Buradan söyleyelim, diyelim ki şu sıvı tuzu kullanalım.
Sıvı tuzu kullanalım.
Biz burada pazarlamacılık falan yapmıyoruz. Biz burada efendim bir ürünü satmanın peşinde değiliz.
Yapmıyoruz.
Biz dün
Doğal bir maddeden bahsediyoruz.
akşamleyin muhterem hocalardan bir tanesi, ben onu çok severim ve kendisine de saygı duyarım. Ramazan Ayvallı Hoca bir televizyon kanalında diyordu ki insanların hayırlısı, hadis-i şerif bu, insanlara faydalı olandır.
Evet. Hı hı. Olandır.
Bunu aşağı yukarı sahurda dinledim. Böyle bir 40-45 dakika anlattı. İnsanların hayırlısı insanlara faydalı olandır.
Mesela faydalı olandır.
Biz burada insanlara faydalı olmak için buradayız.
Evet.
Yani aynen o hadis-i şerife mazhar olmak için buradayız. Yoksa tuz satmak, bilmem satmak, pazarlamacılık yapmak için burada değiliz.
Aynen.
Ve pazarlamacılık da bize kesinlikle yakışmaz. Biz pazarlamacı falan değiliz.
Değiliz.
Ben koca bir şirketin sahibiyim. İçerisinde bir dünya iş kolu var. Siz mesleğinizde zirveye çıkmış, en üst düzeyde aşağı yukarı 40 yıllık doktorsunuz. Bizim böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Biz diyoruz ki insanlar bundan istifade etsinler, faydalansınlar ve o hadis-i şerife de mazhar olalım, faydalı olalım diye buradayız.
Azami derecede faydalansın. Olalım. Doğru. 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 Ne kadar güzel.
Evet. Şimdi istersen bir de bununla banyodan bahsedelim. Hafta sıvı tuz banyosundan bahsedelim.
Sıvı tuzla değil mi? Sıvı tuz banyosu.
Haftada bir mutlaka sıvı tuz banyosu yapılmalı. Sıvı tuz banyosunun faydaları o kadar çok, o kadar çok ki mesela şu anda bizi izleyen dinleyicilerimiz
Vücuttaki birçok...
belki şeyden geldi, araziden geldi, yoruldu, çiftten çubuktan geldi.
Heh.
Öteki işinden geldi, yoruldu, yorgun.
Evet.
Belki kimisinde 40 yıllık yorgunluk var.
Var.
Belki kimisinde 10 yıllık yorgunluk var. Bu 40 yıllık, 10 yıllık yorgunlukları atmanın yolu sıvı tuzdan kaynaklanıyor.
Evet.
Bunu biz kendimizde ve etrafımızda binlerce insanda denedik.
Çünkü
Bugün Türkiye'deki o 5 yıldızlı lüks oteller tuz banyoları yapıyorlar.
yapıyorlar.
Niçin yapıyorlar? İşte bu yorgunluklar gitsin diye.
Sırf bunun için. Evet.
Kaplıcalarda tuz odaları yapıyorlar.
Var.
Bunun için ya tuz kaplıcaya gitmeye gerek yok.
Bunun için.
5 yıldızlı otele gitmeye gerek yok. Gitsen zaten bir dünya, bir dünya, bir dünya masraf.
Evinizde bir küvet varsa bununla bu işi çok rahat yapabiliyorsunuz.
Evinde küvetin varsa, evinde banyo, duş yapacağın ki mutlaka herkesin evinde vardır.
Var.
Bununla bir tuz banyosu yapıyorsun. Üzerindeki o 10 yıllık, 20 yıllık, 40 yıllık yorgunluklar gidiyor. Sonra bunu adet haline getiriyorsun. Haftada bir kere tuz banyosu yapıyorsun.
Evet.
Onu şimdi şöyle tarif ediyorum. Ben tarif edeyim istersen.
Tarifini alalım.
Bu aşağı yukarı 750 cc 1 kiloya yakın bir ürün. 930 gram falan gelir. Bunun içerisindeki ürün. Bu ürünü alıyoruz. Eğer böyle soğuksa hafif ısıtabiliriz. Biz sıcağın içerisine koyup hafif bunu ısıtabiliriz. Bunu alıyoruz böyle başımızdan aşağıya Çok yavaş yavaş döküyoruz.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Yani döküp de böyle aşağı döküp gitmiyor.
Masaj yaparak. Yok. Masaj yaparak.
Masaj yaparak, peeling yapar gibi ovalayarak ama neremize?
Ovalayarak. Değil.
Bütün vücudumuzun her yerine.
Bütün vücudumuzu.
Saçlarımızdan başlıyoruz.
Evet.
Saç aralarında herkes bilir sivilceler vardır.
Var.
Sivilceler vardır.
Var var.
O sivilceleri yok etmenin yolu bundan geçiyor, tuz banyosundan geçiyor.
Tabii ilaç.
Yüzümüzdeki ergenlikler vardır, insanların yüzünde çıbanlar, sivilceler, yaralar, bereler vardır.
Hı.
Bundan geçiyor. Yanıklar, çizikler vardır. Bundan geçiyor.
Evet.
Her tarafımızı kulak içi, kulak dışı dezenfektan.
Çünkü aynı zamanda bir dezenfektan. Bir özelliği de o.
Evet, dezenfektan ve esası da o 84 minerali vücut sıvı haldeyken sünger gibi çekiyor değil mi?
Almış oluyor. Almış oluyor.
Sünger gibi çekiyor.
Çünkü derinin üstündeki ince gözeneklerden içeriye nüfuz ediyor.
Evet. Burun deliklerimizi, koltuk altlarımızı, omuz başlarımızı, göbek deliğimizi, parmak aralarımızı, kasıklarımızı, efendim diz altlarımızı, her tarafımızı bununla gayet güzel ovalıyoruz.
O alıyoruz.
Bu aşağı yukarı 15-20 dakika sürüyor. Bu arada herkesin vücudunda ölü deri var mıdır?
Var.
Vardır değil mi? Hani hamama gideriz, keseleniriz, deriz ki kir çıktı.
Bayağı var. Evet.
Kir filan değil. Sen çünkü sabah akşam duş yapıyorsun, sabah akşam. O kir değil. O nedir? Vücuttaki kalan ölü deri.
Ölü deriler.
Ölü deri işte bu vücuttaki ölü deriyi de indiriyoruz.
Keratoz.
Ölü deriyi indirince ne oluyor?
İndiriyor.
Vücutta gözeneklerin ağzını açmış oluyoruz. Gözenekleri değil mi? Derilerin üzerine.
Açılan gözeneklerden de tuzu
Açılan gözeneklerden tuz ve içerisindeki 84 mineral giriyor.
içeriye giriyor. Mineral içeriye giriyor.
Giriyor. Sonra işte o 84 mineralin etkisi başlıyor.
Başlıyor.
En başta etkisini vücuttaki yorgunluğu anında atıyorsun.
Yorgunluğu, kırgınlığı
Hani Anadolu'da eskiden şöyle yaparlardı. Evin beyi işte işten gelince, araziden gelince artık yorgundur hangi işten geldiyse bir leğen su içerisine bir avuç tuz atarlar. Onu şöyle eritirler. Sonra evin beyi ne yapar?
karıştırırlar.
Ayaklarını o leğenin içerisine sokar.
Ayaklarını içine sokar.
Ayağını leğenin içerisine sokmayan Türkiye'de insan kalmamıştır. Herkes yapmıştır.
Muhakkak.
İşte bu bizim anlattığımız onun 10 kat ilerisi, 20 kat ilerisi, 30 kat ilerisi. Orada bir avuç ama burada 1 kilo suyun tamamını, doğal sıvı tuzun tamamını vücuduna beziyorsun.
Su.
Ve bu 15-20 dakikadan aşağıda olmamalı, olmamalı.
Olmamalı.
15-20 dakika içerisinde zaten vücudun bazı yerlerinde beyaz beyaz kuruyordur. Böyle çekinmeden yapsınlar, ovalasınlar ki vücutlarının her kıvrımındaki ölü deriyi indirebilsinler.
Tabii ki.
Her kıvrımındaki, parmak aralarındaki, kulaklarının içindeki, efendim burun deliklerindeki, çenelerinin altındaki, kasıklarındaki, her taraftaki ulaşabildiği her yeri ovalasınlar ve 15-20 dakika sonra normal tatlı su ister duşlarına alsınlar, ister kazandaki suyla yıkansınlar ve duştan çıkar çıkmaz, duştan çıkar çıkmaz Kuş kadar hafif, tüy gibi olmazlarsa ben hiç bilmiyorum.
Her kıvrım. Ulaşabildiği her yere. Normal duşunu alıp çıksın.
Yani pencereyi açıp insanların uçası geliyor.
Evet.
<laughs> İnsanların bir daha yorgunluk nedir?
Evet. Bilmiyor.
Bilmiyorlar. Bunu yalnız haftada bir kere yapmak kaydıyla.
Evet.
Haftada bir kere yapıldığında anormal derecede faydası var.
Tavsiye haftada bir.
Anormal derecede. Ve o insan botoks yaptırmış gibi, cilt bakımı yaptırmış gibi, yüzünü böyle gerdirmiş gibi, yani apayrı, apayrı, apayrı bir şey.
O kadar rahatladığını hissedecek.
Ve saç aralarında sivilcelerle ilgili bir daha derdi kalmaz. Hatta saç çıkartıyor ya. Benim 57 yaşından sonra kafamın şurası böyle bembeyazdı. Elimi sürüyorum. Geçen benim oğlan fotoğrafla saçımı çekmiş. Baba diyor burada binlerce tüyler çıkmış diyor. Binlerce. Aynen şu alnım gibiydi burası. Alnım gibiydi, böyle bembeyazdı. Şu anda yakın çekim olsa inan binlerce tüy var. Hele benim 60 yaşındaki insanın saçında, başında saç çıkartıyorsa, hele böyle genç çocuklar görüyorum.
Evet. Bu kadarsa.
Efendim 20-25 yaşında kafasında saçlar dökülmeye başlamış.
Obazite olmuş, saç dökülmüş.
Onları ne yapmaz? Böyle fışkırtmaz mı?
Daha fazla. Tabii ki.
Böyle fışkırtır. Dolayısıyla bu kadar faydalı bir ürünü anlatmamak, bu kadar faydalı bir ürünü insanların sağlığına sunmamak biz bilerekten vebal altında kalır mıyız, kalmaz mıyız?
Kalırız yani.
Kalırız.
Büyük vebal.
Evet. Buyur.
Vücuttaki zararlı toksinleri dışarıya atıyor.
Evet.
Dolaşım sistemine, organlara olumlu olumlu etki yapıyor.
Peki toksinleri atarken laktik asit atıyor mu? Birikmiş olan laktik asidi de karaciğere gönderiyor mu?
Zaten laktik asit oradan atılmazsa rahatlayamıyorsunuz.
Yani laktik asidin karaciğere gitmesini hızlandırıyor değil mi? Yorgunluk da bundan oluşuyor zaten, bedendeki yorgunluk.
Evet, evet. O atılamadığı için, biriktiği için böbrek taşlarının erimelerine yardımcı olmaya çalışıyor.
Atılamadığı için karaciğere. Evet.
Uyku problemi olanların uyku problemini düzenlemeye çalışıyor.
Uyku dedin de ben bu tuza başladıktan sonra inanır mısın yatağa giriyorum. Yani 9'a kadar 10'a kadar ya sayıyorum ya sayamıyorum. Hani biz programa girerken haftanın günlerini say dedi ya kameraman arkadaş bize.
Evet. Ha.
Aynen 1, 2, 3, 4, 9 derken uykuya dalıp gidiyorsun.
Ha. Ha. Ve uykuya dalıyorsunuz. Niye? Bünye rahatladı.
Deliksiz bir uyku uyuyorsun. Deliksiz bir uyku uyuyorsun.
İşte biraz önce bahsetmiştim ya hani.
Vücut rahatlıyor, vücut kendine geliyor.
Vücuda oksijen ne kadar çok girerse, vücuttaki bütün o katılar, cisimler, keton cisimler ne kadar yanar, harcanırsa, vücut o kadar rahatlıyor.
Evet. Deri gözeneklerinden de teneffüs ediyor değil mi?
Kesinlikle.
Yani bu sıvı tuzla banyoyu yaptık.
Kesinlikle.
Bütün vücuttaki derinin üzerinde gözenekler açıldı. Aynı zamanda oradan da teneffüs ediyor. Oradan da alıyor değil mi?
Oradan da alıyor.
Sadece akciğerden değil.
Şimdi buraları açtınız, temizlediniz, o deri atıkları döküldü, gözenekler açıldı, içeriye yoğun miktarda tuz ve mineraller girdi, zindelik başladı.
Evet.
Ya bu müthiş bir şey. Bu hakikaten müthiş bir şey.
Migren, kemik hastalıkları, diyabet, Alzheimer, sedef, egzama, işte sihir saydığınız o tip hastalıkları yardımcı, büyük bir yardımcı.
Evet. Şimdi bu kadar kıymetli, bu kadar değerli bir ürünü eğer biz hakikaten ülke halkına, vatandaşlarımıza anlatmasak büyük vebal altındayız.
Evet.
Bunu mütemadiyen anlatmamız lazım. Sık sık anlatmamız lazım.
Kesinlikle.
Yani bununla konuşulacak o kadar çok konu, o kadar çok mevzu var ki her bir konu kendi başına bir derya.
Şey var ki,
Şimdi sağlıklı olmak hem kolay, hem basit, hem de ucuz dedik. Değil mi? Yani vatandaşımız niye çok para harcasın? Niye çok efendim sağlıklı olmak için bir sürü yollar arasın?
evet, en ucuz yolu, en ucuz, en basit yolu, en kolay yolu
En ucuz yolu, en kestirme yolu, en basit yolu, en kolay yolu. Şimdi geçenlerde siz de duymuşsunuzdur. Amerikan dergilerinde bir yazı çıkmış. Diyor ki işte yeni bir şey bulundu. İnsanların 150 yaşa kadar yaşaması doğal olacak, mümkün olacak diyor.
mümkün diyor.
Ya 150 değil, 1000 yaş, 1200 yaş yaşayan insanlar olmuş değil mi?
Tabii tarihte, tarihte.
Onlar da aynı insandı tarihte. Hele 500 yaş, 600 yaş artık doğal halde. Peki biz niye şu anda Türkiye'nin yaş ortalaması 71-72? Dünyanın yaş ortalaması işte o civarlarda. Niye? Sebep ne? Yediklerimizden, içtiklerimizden, biraz önce anlattığım 15.000 çeşit kimyadan gördüğümüz zararlardan değil mi?
Evet.
Biz bu kimyanın zararlarından kurtulursak, bizi koruyucu hekimlik görevi yapan şu sıvı tuzla buluşursak, gıda olarak alırsak, efendim diğer kozmetik olarak, sağlık olarak bunları da kullanırsak, sağlıklı suyumuzu da içersek,
Evet. Su içemiyoruz. En büyük kaybımız o.
suyun yerine kimyasal efendim meşrubat tarzında içecekleri içmezsek, biz de 150 yaş, 200 yaş yaşar mıyız, yaşamaz mıyız?
Evet. Yaşarız.
Hem sağlığımız yerinde, efendim zinde bir şekilde hafızamız yerinde olarak hayatımızı idame ettirir miyiz, ettirmez miyiz?
Zinde bir şekilde getiririz.
Niye bu yolu seçmiyoruz? Niye bu yol? Yani inanın ben 57 yaşından sonra yeniden doğdum, yeniden hayata geldim.
Ne güzel.
Yani bu enerjimin tamamı oraya bağlı. Ama bundan önceki yıllarda bana sen böyle bir saat konuşturamazsın, bir saat anlatamazdın. Oruç ağzımızdan.
Evet.
Oruç oruç.
Evet, evet.
Ve bir de ben akşamları iftardan 1,5 saat önce gidiyorum. Bir saat koşuyorum biliyor musun? Bir saat. Sebebi bu. Sebebi bu ya, bir saat iftardan önce 22 saat oruç tut. İşte iş hayatında
Sonra gel bir saat koş.
koştur. Ondan sonra git bir saatte koş. Olacak iş mi? Ben kendi kendime hayıflanıyorum.
Mümkün değil.
Aman nazar değmesin ama maşallah de.
<laughs> Maşallah.
Maşallah de doktor. Maşallah de. <laughs> Yani bunu yapan herkes böyle olur.
Hakikaten.
Herkes. İşte sen de böylesin maşallah.
Aynen öyle.
Programın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Biraz sonra programı kapatacağız. Ne kadar programda bilgi verirsek bizi dinleyen izleyicilerimize, Toprak TV dinleyicilerine o kadar çok istifade edilir.
Değil mi? Tabii eksik noktamız başka.
Ha şeyi anlatıyordum, o leğene ayağını koyuyor, dinleniyor ya. O çiftten gelen, çubuktan gelen şahıs, Anadolu'da o eskiler daha iyi bilirler. O gün eğer ilk çifte çubuğa çıktıysa, o gün ilk defa çıktıysa. Çünkü hayvan da ahırda 3 ay, 4 ay, 5 ay yatmıştır. Çünkü Kasım ayında kış gelmiştir, kar, yağmur, araziye çifte çubuğa çıkmamıştır.
Hatta Mart'a, Nisan'a kadar içeride yatıyor.
İşte Mart'a, Nisan'a kadar hayvan çıkmamıştır. O gün hayvanı çifte götürmüştür. Hayvan da yorulmuştur, hayvan da hamlamıştır.
Yürüyemez.
Ne yapmıştır biliyor musun?
Yürüyemez.
O ayağını efendim leğene koyan o çiftçi vatandaş ahırda tuzu ıslatıp bezin içerisine koyup onu da hayvanın eklem yerlerine, omuzlarına, omuz başlarına koymuştur.
Koymuştur.
Yoksa sabahleyin o da işe çıkamaz.
Evet.
Bu tuz böyle bir şey ve bu bizim geleneğimizde, göreneğimizde, örfümüzde, adetimizde, ananemizde yani
Hepsinde var. Eskiden hatırlarız annemizden babamızdan bir yerimiz kanasa getirir hemen tuzu basardı üzerine.
tabii tuzu basardı oraya değil mi? Birazcık da yağ koyardı.
Niye? En güzel şekilde dezenfektan ve kanamayı durdurucu özelliği var.
Ya şimdi hayvanı kesiyorsun Kurban Bayramı'nda veya başka zaman.
Hı hı.
Derisine şöyle bir miktar tuz koymadığın zaman o deri ne oluyor? Bir saat sonra, bir gün sonra kokuyor.
Hem kokuyor hem de aynen.
Kurtlar oluşuyor, bakteriler oluşuyor. Bakteriler bir gün sonra o deriyi yiyor. 2-3 gün sonra ortada deri diye bir şey kalmıyor.
Yiyor bak. Kalmıyor.
Peki tuzu koyduğumuzda ne yapıyor? Tuz diyor ki ben buranın hakimiyim.
Tamam, o kadar.
Ey bakteri falan burada bakteri makteri olmaz.
Mikrop yanaşamıyor.
Peki aynı şeyi insan vücuduna aldığın zaman gerek içeriye gerek dışarıya insanın vücuduna bakteri
Tablo aynı tablo.
aynı tablo.
Evet.
Aynı tablo. Şimdi peki tuz yemeyin demekle siz o bedeni, o vücudu, o organizmayı şeysiz, güvenliksiz bırakmıyor musunuz?
Mikrop giremeyecek. O şekilde.
Güvenliksiz bırakıyorsunuz. Yani bir ülkenin askerini, polisini efendim atmayla çek, o ülke ne olur?
Doğru. Çek.
Herkese karşı güvenliksiz bir ülke haline gelir.
Korumasız kalacak.
Koruması, şimdi vücutta doğal tuz olmaması demek korunaksız.
Vücudun korunmaması demek.
Herkesin gelip biri kalbini, biri damarını, biri böbreğini, biri karaciğerini yemesi demek değil mi?
Buraya hücum etmesi demek. Aynı.
Eklemlerini.
Değişen bir şey yok.
Bugün diz ağrıları had safhada. Sebebi vücutta doğal tuz olmaşı. Bunu sizlerden öğreniyoruz biz.
Evet. Çok fazla miktarda.
Evet. Toprak TV izleyicileri, bu muhabbet çok uzun sürer. Biz sizler de fazla sıkmadan bu programı burada devam etmek üzere, bir sonraki programlarda devam etmek üzere sonlandıralım. Evet, ben ve Sayın Doktor Bey, Zeki Bey saygılarımızla bir dahaki programda buluşmak üzere hayırlı günler diliyorum efendim.
Hoşça kalın.